Evet, yarın akşam da Trendyol Süper Lig'de Beşiktaş'ta Kasımpaşa karşı karşıya gelecek. Önemli 90 dakikalardan biri olacak. Özellikle biraz sonra haberini vereceğiz. Duran toplarda büyük sıkıntı yaşıyor Beşiktaş. Galatasaray maçıyla onun ışığında Kasımpaşa maçını değerlendirelim isterim. Galatasaray maçı, derbi maçta Beşiktaş'ı nasıl buldunuz? Yarın nasıl bir 90 dakika öngörüyorsunuz?
Şimdi Beşiktaş'ın performansı, gücü, rakibi tehdit potansiyeli Galatasaray maçında öyle aman aman değildi. Yani son dakika golü buldular galiba. O dakikaya kadar da isabetli şut var mı yok mu ne bilmiyorum. Ama Beşiktaş bir geçiş takımı. Mesela en zorlandığı maçlara bakın. Sivas'ı zor yendi. Bir penaltı, bir kendi kalesi. Orada da pozisyon bulamadı. Son karşılaşma kendi sahasında oynadı. Galatasaray maçından önceki gene zorlandı. Dolayısıyla burada Kasımpaşa takımının da aynı stratejide olacağını düşünüyorum. Yani Beşiktaş'ın Rafa Silva gibi, Gedson gibi, Immobile gibi, hatta oynarsa Semih gibi boş alan oyuncularına o alanı vermeyeceğini düşünüyorum ben. Yani Beşiktaş açısından sıkıntılı maç olacak. Böyle maçlar işte Kasımpaşa Galatasaray maçında da yaşadı. Puan maçlarıdır. Önce o puanın, bir puanın peşine düşerler. Sonra öteki hesap kitabı yaparlar. Ama Kasımpaşa'da şöyle bir şey var. Golcüsü iyi ya. Da Costa mıydı?
Da Costa, İleri uçta.
İyi oyuncu. İyi oyuncu. Mesela açık oyuncusu var. Hızlı oyuncusu var. Aytaç gibi. Tabii yani bu sezon
Hajradinovic var.
Barak.
hakikaten
Barak.
Barak var.
O iyi oyuncu.
bence damga vuran oyuncusu var. Yani bugün şeyin bir açıklamasını gördüm. Hocanın bir açıklamasını gördüm. Çok uzun. Rakibi çok iyi analiz eden, puana ihtiyacı olduğunu belirten, ona göre davranacağını belirten bir açıklamasını gördüm. Ama Kasımpaşa'yla geçen Samsun maçı burada canlı seyrettim. Hiç beğenmedim. O da başka bir şey. Mehmet, oynanan futbola baktığında maçın 0-0 bitmesi lazım.
Ha, Gürcan abi bana onu söyledi. Ya şimdi izlemeyen
Maç 4-1 bitti. 2'de penaltı kaçtı. <laughs>
Değişik.
inanmaz.
Yani garip garip bir karşılaşma.
Garip maçta.
Yani kendi içinde oyunundan temposuna ama bu tip maçlar, ambiyans, taraftar, işte gece oynanması futbolcuları gerçekten başka bir havaya sokuyor. Daha farklı duruma getiriyor. Ama kaybettiği Galatasaray maçı, Fenerbahçe'nin Trabzon'la oynaması, Galatasaray'ın bu hafta bay olması, Beşiktaş'ın karşısında da kazanmaktan başka sonuç yok ihtimalinde koyuyor.
Ama zor bir maç olacağı da kesin.
Bence zor. Yani 0-0 bitmez o maç.
Evet abi, sen nasıl yorumlarsın?
Tabii ki yukarılardan kopmamak için Beşiktaş takımının geçen hafta aldığı mağlubiyetten sonra özellikle iç sahada büyük takımların kayıp yaşamaması lazım. Kesinlikle rakibe bakmaksızın iç saha maçlarını kesinlikle kazanacak. Ha iyi oynar, kötü oynar ama Beşiktaş takımında bazı oyunculara özellikle çok fazla yük binmeye başladı. Bu da neden kaynaklanıyor? Kadro derinliğinin az olması. Bunu zaten sezon başından beri konuşuyoruz. Bence bu zamana kadar belki son haftalarda form olarak Beşiktaş takımı düşüşte. Belki maçları, Gürcan abi söyledi. Belki maçları bir şekilde kazanmasını biliyor. İyi ayakları sayesinde kazanmasını biliyor ama o tempolu oyunu Beşiktaş takımında göremiyoruz. Oyuncuların üzerine çok fazla yük biniyor. Tabii ki Beşiktaş'ın olmazsa olmazı Rafa Silva çok farklı bir oyuncu. Biraz daha tabii ki onu kanatlara aldığın zaman biraz etkisizleştiriyorsun. Mevkisini alacaktır ama savunma problemleri var. Şimdi Mert oynamadı. Onun dışında Paulista oynamadığı zaman daha farklı bir Beşiktaş görüyoruz. Galatasaray maçında tabii ki çok konuşuluyor, ediliyor ama savunmayı bir önceki maçta Uduokhai Avrupa'da sıralamaya girmiş. Yani Lyon maçında yaptığı işlerin ama
16 uzaklaştırması vardı ki Beşiktaş'ın Avrupa'daki en iyi istatistiği.
İkinci de Beşiktaş'tandır ama. <laughs>
Yanında Emirhan
yani hayır.
Uduokhai 16'dır, yanındaki de
oynuyordu.
Ya kolay da değil tabii ki.
ikinci de yani 14'le falan yine Beşiktaşlı bir oyuncudur.
Olabilir. Yani duran topları ya bu kadar büyük takımın çalışırsın çalışırsın ama bu kadar kötü olmaması lazım. Yani bir tanesini yap, aynı maç içinde bir tanesini yaptırırsın ama iki tanesini yaptıramazsın.
Ya, yalnız Kasımpaşa'nın da çok iyi olduğu söylenemez <laughs> duran toplarda.
Zaten hayır.
Onu da belirteyim yani.
Futbolun şu an zaten sıkışan oyunları böyle şeyler çözüyor. Yani duran toplarla çözüyorsun. Ya kontratakla ya duran topla genelde. Çok büyük bir silah. Bunu kullanabilirsen çok büyük bir silah. Bunu en iyi kullanan Galatasaray.
Orada da Hajradinovic var abi. Aytaç o sorumluluğu alabiliyor yani duran toplar açısından.
Ya Kasımpaşa'nın
Böyle aklıma gelen.
Alıyor da defansif olarak Kasımpaşa da güven vermiyor yani.
problemi biraz daha savunma. Kasımpaşa'nın sorunu zaten.
Anladım.
Savunma anlamında aynı şekilde.
Beşiktaş kullandığı zaman.
İki tarafında savunmalarında sıkıntı var. Ama Beşiktaş takımının sezon başından bu kadar ön tarafı iyi kurduğun zaman işte Immobile gibi bir santrafor, o da tamam bir geçiş döneminden, formsuz bir dönemden geçiyor. Ama yük burada orta sahada Gedson ve Rafa Silva'nın üzerine kalıyor. Savunma problemleri hala Beşiktaş takımının sürüyor. Sadece şeyden bağımsız konuşuyorum. Yani duran toplardaki duruş hatalarından, pozisyon hatalarından değil. Sağ beki, sol beki hepsini tartışabilirsin. Paulista geldiği zaman Uduokhai beraber oynamaları lazım. Görmemiz için onlara sürekli beraber oynaması lazım ama bir maç, iki maç görebildik.
Şeyin durumu ne? Mert'in durumu ne?
Şu anda belirsiz abi. Bugün de bizim Beşiktaş'ı yakından takip eden muhabir arkadaşımız Oğuzhan Genç'le konuştuğumuzda Mert, Paulista ve Rashica'nın durumları şu anda belirsiz.
Yeni oynamayacak galiba. Yani kanat oyuncuları mesela bak sen söyledin.
Şu anda belirsiz.
Şey de gene Galatasaray maçında tuttu arka adelesini. Problem yok mu?
Kalecide.
Ersin'de mi?
Ersin'de.
Ersin'de şu anda bir şey olduğu söylenmedi abi.
Yok abi, bir pozisyon tuttu ama yok. O
Çünkü Galatasaray maçında
Bir pozisyonda kaleye top geldi, orada engellemek istedi.
sonra oyna devam etti. Devam etti. Evet.
mesela ben ona da çok şey yaptım.
Arkada Ersin tuttu.
Garipsedim. Eintracht maçıydı. Islıkladılar biliyorsun.
Evet, evet.
Evet. Ersin'i. Sonra şey maçından sonra çocuk mikrofonu tutuldu Lyon maçından sonra. Meğerse ısınmada adaleyi yırtmış. Maç öncesi.
Onun üzerine oynadı.
Onun üzerine oynuyor. Tamam, kötü de goller yiyor. Ona bir şey demiyorum ama bize Ersin'in o maçı sakat sakat yırtık adaleyle oynadığını Lyon maçında öğreniyoruz. Ha, bir ay sonra.
Onu da Ersin'den öğreniyoruz.
Onu da Ersin'den öğreniyoruz. Yani çocuğu bir ay kendi taraftarı linç etti.
Ya onu da anlamış değilim.
Yani oradaki kulüp refleksi çok zayıf ve yavaş bir refleks. Yani. Yırtmış adalesini, sakat sakat oynamış maçı. Sen çıkıp bir açıklama yapsana, oyuncunu korusana.